Ekonomik bağımsızlık istiyorsun fakat ihtiyaç duyduğun motivasyonu bir türlü yakalayamadın mı? Ya da bir girişimin var ama karşılaştığın sorunlar karşısında nasıl hareket edeceğini bilmiyor musun? Öyleyse seninle tanışmak için doğru zamanı seçtik demektir. Biz Girişimci Kadınlar Grubu'yuz. On binlerce üyemiz ve yüzlerce yol arkadaşımızla ihtiyaç duyduğun desteğe ulaşmak artık çok kolay. Neler mi yapıyoruz? Girişimcilik ruhunu paylaşanların oluşturduğu grupta online eğitimler, mentörlük desteği, ücretsiz danışmanlık, markanıza özel tanıtım sayfası, sosyal medya paylaşımı ve daha birçok fırsatla sizin ve girişiminizin yanındayız. Sen de kendi işini kurmak ya da kurduğun işi daha ileriye taşımak istiyorsan karşılaştığın her sorunda bizi yanında bulabilirsin. Biz çok büyük bir grubuz ama galiba bir eksiğimiz var. O da sensin. Detaylı bilgi için hemen bizimle iletişime geç. w w w nokta girişimci kadınlar nokta com nokta t r. Engellere takılma, hayalini gerçeğe dönüştür.